Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, bugün nelerimiz var? Kısa vadeli dış borç istatistikleri açıklandı. Her zamanki gibi yine rekor kırıyoruz. Şaşırdığımız bir şey değil. Ee, diğer taraftan Merkez Bankası'nın Eylül ayı piyasa katılımcıları anketi yayınlandı. Ee, orada da bizi gülümsetebilecek ama acı acı gülümsetebilecek, yok artık dedirtebilecek rakamlar var. Ee, diğer taraftan e, Fed'in faiz beklentisiyle dolar dışında tüm enstrümanlarda bir düşüş yaşanıyor. E, altının onsu da e, bin yedi yüz doların altını gördü, bin altı yüz altmış dolara kadar geriledi. E, nereye kadar gidecek, ne olacak hepsini değerlendireceğiz. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru, nasılsın?
İyiyim, siz de iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Ya şimdi iki şeyi çok merak ediyorum. Bir, TÜİK fiyatları nereden alıyor? İki, Merkez Bankası bu anketleri kimle yapıyor?
Kim ne yapıyor?
Şimdi enflasyon böyle kendi kendine düşecek bir şey değildir. Eğer bir ülke enflasyonla mücadele için ciddi bir strateji, plan, program oluşturmaz, ciddi bir kararlılıkla yeterli kaynak bularak enflasyonu engelleyecek işler yapmazsa enflasyon düşmez. Bu kadar basit. Yani niye enflasyonun düşeceğini bekleyen birileri var? Bunu da anlamakta zorlanıyorum. Yani biri çıksa dese ki ya hocam sen yanılıyorsun, bak iktidar enflasyonu düşürmek için şunu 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 yapıyor.
Hı hı.
Eskiden uyguladığı şu genişlemeci politikalarından vazgeçti. Daraltıcı politikalar yapıyor, sıkı maliye, sıkı para politikaları uyguluyor. E bu yüzden enflasyon düşecek dese amenna oturur tartışırız Ebru. Ama ne kadar düşecek, ne kadar zaman düşecek?
Evet.
Ya görüyorsun bak Amerika, Avrupa bunca iş yapıyor.
Evet.
Bunca iş yapıyor.
Yani tek haneli rakamlarla mücadele ediyorlar o kadar uzun bir süredir, altı yedi aydır hala düşürmeyi beceremediler.
Ve ne kadar ciddi işler yapıyorlar. Üstelik de bunu yapacak kudretleri var. Şimdi ya bizde hiçbir şey yapılmıyor ama millet biri çıkıyor bir, bir takım aklı evvelle enflasyon düşecek diyor.
Evet.
Ha tamam, şunu biliyoruz. Ee, bu e, baz etkisi, baz etkisi. Bak kimse faz etkisini konuşmuyor. Herkes baz etkisi. Şu anda üretici fiyatlarının daha tüketici fiyatlarına yansımamış kallavi bir birikimi var. Bu gecikmeli olarak yani faz farkıyla yansıtırsan.
Hı hı.
Şimdi mesela kimse bunu konuşmuyor. Orada koskoca bir faz farkı duruyor. İşte görüyorsun açıklanıyor tarım üretici fiyat endeksindeki artış, işte yurt dışı fiyat üretici fiyat endeksindeki artış, yurt içi üretici fiyat endeksindeki, bunlar hepsi enflasyon yaklaşık iki misli. TÜFE'nin iki misli.
Evet.
Burada bir faz farkı oluşmuş. Kimse bundan bahsetmiyor. Ama herkes Aralık ve Ocak ayındaki e, baz farkından bahsediyor.
Bak, evet.
Bu bir kere tuhaf bir şey. Yani tuhaf bir iyimserlik. Bir şey olmaz abi. Hani miskinler tekkesinde yangın çıkmış. İki derviş bir köşede böyle miskin miskin oturuyorlar. Yangın kapıya dayanmış. Bir demiş ki hadi kaçsak mı acaba? Yok yok daha seyrediyorlar olayı. Yani ya geliyor hiper enflasyon böyle aldır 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 geliyor. Kontrolsüz bir şekilde geliyor. Her şeyin fiyatı kontrolden çıkmış vaziyette. Fiyat anlamını kaybetti.
Evet.
Bak bu çok tehlikeli bir şey Ebru. Yani fiyat anlamını kaybetti. Bir şeyin fiyatı kalmadı.
Evet, aynen öyle.
Bu kadar sert dalgalanmalar var.
Tabii. Bu arada şunu da söyleyelim, işte piyasa katılımcılar anketi hani konuşuyoruz ama rakamları da söyleyelim ki hani neden bahsettiğimizi de izleyicilerimiz daha net anlasınlar.
Ama
Yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde yetmişin altında bu ankete göre. E, ayrıca dolar beklentisini de güncellediler. Bir önceki ay on dokuz altmış beşti yıl sonu beklentisi, onu da on dokuz elli bir olarak revize etmişler. Yani dolardaki yükseliş beklentisini de düşürmüşler.
yani e, dolarda bunca iş yapılırken, bütün dünyada dolar değer kazanırken Türkiye'de doların yükselmemesini beklemek ancak işte iktidarın yaptığı arka kapı politikaları, Ali Cengiz oyunlarına güvenmekle olur.
Evet.
E bunu geçen sene de yapıyorlardı.
Evet.
Geçen sene de bu aylarda işte sekiz buçuk lira falandı dolar. E, öngörüler öyleydi.
Öngörüler öyleydi, evet. <chuckles>
Yıl sonu öngörüsü de işte yıllık ortalama sekiz otuz olacak. Yıl sonunda da ancak dokuz olacaktı. E ne oldu? Ne oldu paşa? on iki, on üç, on dört saydırdı gitti, on sekiz otuza kadar yükseldi. Enflasyon da bunun için patladı. Şimdi benzer bir süreç yaşıyoruz. Yani muhtemelen e, önümüzdeki hafta e, tekrar bir faiz indirimi yapacaklar. elli baz puan, yüz baz puan. Çünkü artık zaten anlamsız hale geldi. Sadece bir niyet beyan ediyor. Yani ben enflasyonla faiz yoluyla mücadele etmeyeceğim niyetinde. E, Amerika'da da Fed'in en az yüzde yetmiş beş baz puan, belki yüz baz puan bir faiz artışı yapacağı da kesinleşti. Baksana piyasalar alt üst oldu, dolar yükseliyor, tarihi zirveye geldi, işte bütün emtialar düşüyor, petrol düşüyor, altın düşüyor, geriliyor. Niye? Dolar değer kazandığı için. Aslında altın sabit ama dolar değer kazandığı için dolar değerlenmiş gibi görünüyor.
Evet.
Veya altın düşmüş gibi görünüyor. Şimdi böyle bir ortamda böyle e, polyanacılık oynamak e, bana tuhaf geliyor. E, öbür taraftan bakıyorsun dış ticaret açığı patladı gidiyor. Yani öyle bir patladı gidiyor ki e, yıl sonunda böyle giderse yüz yirmi yüz otuz milyarda tutamazlar. Yani eğer kur böyle bir şeyler yaparlar, kuru böyle sekiz otuzda işte on sekiz otuzlarda falan tutarlarsa yıl sonunda e, ticaret açığını e, yüz yirmi yüz otuz milyar dolarda tutamazlar.
Evet. Evet.
Ve ne olur? İçerideki firmalar kapanır, iflas eder.
Üretmez. Adam ithal eder. Yani tüccar akıllıdır. bir liraya mal ettiği şeyi seksen kuruşa ithal edebiliyorsa niye imal etmekle işçiyle uğraşacak, devletle uğraşacak, fabrikayla uğraşacak? Niye uğraşayım kardeşim? Başkası ithal edecek, eğer ben ithal etmezsem ben bir liraya üreteceğim, satamayacağım.
Bu işsizliği de çok büyük körükleyecek bir şey.
Tabii, tabii yani. Dolayısıyla bu kur politikaları enteresan. Bu arkadaşlar kurla değil, enflasyonla mücadele etmeleri lazım. Ama niyet yetmez Ebru. Bir de kudret gerekir.
Evet.
Şimdi kısa vadeli borcu söyledin. Kısa vadeli borç arş-ı alaya çıktı.
yüz seksen iki milyar dolar düzeyinde.
Heh, normal şartlar altında, normal şartlar altında şeyde Merkez Bankası'nın kasasında kısa vadeli borcu döndürebilecek para olması gerekir. Halbuki durum ne? Merkez Bankası'nın kasası tam takır kuru bakır. Fare düşse kafayı yarar. Yani adam komşudan, elde, eşten, dosttan borç almış.
Evet.
Onu bile kuru zapt edeceğim diye satmış. Yani bırak kısa vadeli dolar borcunu döndürmeyi. Yani Merkez Bankası'nın kendisi borçlu.
Evet.
Yani kasası ekside. Emanet dövizleri satmış.
Evet.
Şimdi e, pek konuşulmuyor. Bu Rusya yaptırımlarının Türk bankacılık sisteminin delmeye başladığıyla ilgili bir takım tereddütler başladı ve bu konuda bir takım uyarı ziyaretleri yapılacak bu aralar. Ee, hani bu şey döneminde dere geçerken at değiştirmez denir ya, bu dönemde işte Türkiye'yi kaybetmeyeyim, iyice Rusya yanına kaymasın, işte biraz e, pohpohlayalım veya hoş görelim, işte CAATSA yaptırımlarını falan askıya aldılar. Uygulamıyorlar ama bu uygulanmayacağı anlamına gelmiyor. Eğer Türkiye bir tek yanlış adım atarsa, yani bu dengede bir tek e, hata yaparsa çat çat adam iki tane de yaptırım koyar. Sen borçlanamazsın bile. Yani Türkiye'ye borç vermeyi yasaklar. Belki yani e, Türkiye işte Rusya'ya yapılan yaptırımları deliyor. Türkiye'ye borç veren yaptırım kapsamına girer.
Hı hı.
İşte Türk şirketleri yaptırım kapsamına girer dersin. Ayvayı yersin. Yani bu kadar dengeli, dengesiz bir ortamda yani bu kadar iyimser tahminleri nasıl yapıyorlar Ebru, bilmiyorum.
Hiçbirimiz bilmiyoruz. Peki son olarak da şunu sormak istiyorum. Başta da söyledim. Altının onsu bin yedi yüzün altını gördü. Sabah bin altı yüz altmışa kadar geriledi. yirmi altı yirmi yedi aydır yani o yatay seyrinden seyri bozuldu gibi görünüyor. Uzmanlar bin altı yüzün altını da test edebilirler diyorlar. Murat Bey, ne dersiniz? Yani tamamen bu Fed'in faiz kararıyla ilgili e, yükselecek ya da çıkacak bir durum değil mi?
Şimdi burada iki tane durum var. Bir, dünyadaki jeostratejik gerilimler nereye evrilecek? Çünkü altın her zaman güvenli limandır. İki, dolar ne kadar değer kazanacak?
Hı hı.
Şimdi e, nereye kadar gerileyebilir bilmiyorum ama e, bu rakamların çok altına gitmesi bana mantıklı gelmiyor. Sonuçta altını çıkarmanın bir maliyeti var. Yani altın böyle keyfe keder değeri tespit edilebilen bir şey değil. Bir ürün değil. Bunu madenden çıkaracaksın.
İşleyeceksin, saflaştıracaksın, piyasaya süreceksin. Bunun bir maliyeti var. E, bu maliyet de hiç öyle azımsanacak bir maliyet değil. Yani altın değerini e, üretimi için gereken harcamalardan alır. İki, nadirliğinden alır. Yani altında böyle çakıl taşı gibi çok bulunan bir şey olsaydı altının bir değeri olmazdı. Altın değerli çünkü hem elde etmek zor hem çok nadir. O yüzden e, yani elde etmek için bir emek, zaman harcaman, enerji harcaman, bir yatırım yapman gerekiyor. O yüzden de kıymetli. E, nereye kadar geriler bilmiyorum. E, bu tamamen biraz doların ne kadar değerlenmesini isteyeceklerine bağlı. E, bir de tabii şu anda bir resesyon korkusu var dünyada. İşte Çin'de ne oluyor, ne bitiyor. İşte savaş yayılıyor. Bak Kafkaslara sıçradı şu anda, Azeri-Ermeni çatışmaları başladı. Rusya-Ukrayna çatışması devam ediyor. Rusya gittikçe sıkışıyor. Yani e, şimdi bütün özgür dünyayı karşısına almak e, kolay bir şey değil. Bunun bir bedeli olacak. E, Rusya fakirleşecek, yoksullaşacak, bir takım şeylerden mahrum kalacak. E, bunun işte dünya ekonomisine yansımaları var. Bunları seyrediyoruz ama şu bir şey fark etmiyor. Yani dolar değer kazandığı zaman altın düşmüş gibi görünüyor ama bir şey fark etmiyor. Netice itibariyle diğer, sizin para ne içindir Ebru? Bir şey satın almak, yani ihtiyacınızı satın almak içindir. Eğer e, ihtiyacınızı satın alacağınız şeyler, örneğin petrol, e, altına bağlı olarak hareket ediyorsa sizin açınızdan bir kayıp yok. Yani siz altını tüketmiyorsunuz, siz petrol tüketiyorsunuz. Sadece elinizdeki nakdi varlıkla daha az petrol alabiliyor, al, alıyorsunuz, daha çok petrol mü alıyorsunuz? Şey bu. Tabii işin ticaretini yapanlar, yani yüksekten satıp düşükten alanlar var. O bir beceri, bilgi işidir bir e, yatırım işidir ama altın hala uzun vadede, orta uzun vadede varlık saklamanın, servet saklamanın en sağlam yolu.
Evet.
E, ayrıca düşüşlerde bir e, satın alım fırsatı olarak yani değerlendirilebilir.
Evet. Peki.
Zaten gram altında çok fark etmiyor çünkü altın düşüyor, dolar yükseliyor. İkisini çarptığın zaman gram altın fiyatı gene stabil kalıyor.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de vakit ayırıp bizi izleyen izleyicilerimize. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.